Dupuytren hastalığı elde, avuç içinde, cildin altında bir yapı kalınlaşıyor, büzüşüyor ve parmağı kasmaya başlıyor. Gitgide olay ilerliyor. İlerledikçe artık hasta fonksiyon kaybına uğruyor. Örneğin eliyle yüzünü yıkamak isterse yıkam- yıkayamıyor, parmaklar gözüne giriyor. Veya birine tokalaşmak isterse tokalaşamıyor. Parmak takılıyor, tokalaşamıyor vesaire. Parmak gitgide el, elin parmakları fonksiyonunu kaybediyor. Zaman içinde oluyor, birdenbire olmuyor, yıllar içinde oluyor. Parmaklarınızı bükün, yumruk yapın. Açın, bükün, açın. Tamam. Çevirin elini, sırtını gösterin. Açılmıyor. Yandan tam yere gelmiyor. Bu da aynı şekilde yine avuç yere temas etmiyor. Tamam. Biz şimdi geliyoruz. Bilek seviyesinde iki tane sinir geçiyor. Medyan sinir, ulnar sinir. Onları uyuşturucuyla bloke ediyoruz. Artık el acı duymuyor, hissetmiyor. Sonra müdahaleye başlıyoruz. İğne yapıyorum beyefendi. Bak, bir hamleyle bile açıldı. Biraz açıldı tabii. İyi misiniz beyefendi?
İyiyim. Şey.
Açın beyefendi, yumruk yapın, açın. Tamam, açın tamamen. Açın, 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 açık olsun. Bu kadar açıldı. Bayağı açıldı. Hiç açılmayan parmak açıldı artık. Tamamdır, tamamdır. Evet, yumruk yapın beyefendi. Açın. Bükün. Tamam. Çevirin elini, sırtını gösterin. Bakın parmak artık yere temas ediyor. Daha önce havada kalıyordu. Bu taraftan da aynı şekilde el yere tamamen temas ediyor. Avuçunu tekrar gösterin. Artık beyefendi istediğinde her iki eliyle yüzünü yıkayabilir. Daha önce yüzük parmaklar gözüne batıyordu. Şimdi rahatlıkla el yüzünü yıkayabiliyor. Tokalaşmak istediğinde de tokalaşın. Bakın hiç takılmadan artık çok rahat tokalaşabiliyordur. Tamam. Çok geçmiş olsun. Zor mu oldu?
Teşekkür ederim.
Kolay mı oldu?
Vallahi hocam çok kolay oldu.
Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.